Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Gece muhabbet edelim dedik. Saat gecenin 2.30'u. Bu da oğlum <laughs> ve kardeşim.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Evet. Kardeşim sürekli yemek yemem, yemek yemem der ama bakın masanın halini görün.
5 kilo yemek yer ama sonra kilo almaz. Çok zararlı arkadaşlar.
Arkadaşlar evet soralım kardeşime bu güzelliğini neye borçluymuş.
Boşu boşuna.
Yemek yeme. Yemek yemeye. Günde 8 öğün yemek. 5 kere Nescafe. Tabaklar çerez, tatlı.
Bir de ben söyleyeyim.
Makyaj
85 tane 85 tane pilav, et, dürüm.
tavuklu pilav.
Diyorum ki ablacığım sana ne yemeği yapayım, misafir geldi. Söyle diyorum, tavuklu pilav yap abla diyor. Ertesi gün diyorum ablacığım ne yapayım, <laughs> tavuklu pilav yap diyor. Yani her gün tavuklu pilav yer.
Tavuk çiftliği.
Maşallah var. Tavuk çiftliği kuracağız ya da tavuk çiftliği olan birine vermemiz lazım bunu.
Buradan tavuk çiftliği olan sahiplere duyurulur. Gel beni al.
Arkadaşlar bu arada bir tane hani şey vardı ya. Neydi o şey? Unuttum ya, neydi anne?
Sakin ol. İlk YouTube videosu ondan oluyor.
Anne.
Evde bile <laughs> korunuyoruz.
Ne arkadaşlar, hani böyle şey vardır ya.
3 kat maske takmış. 3 kat.
Bir tane adam. Ne üç katı? 5. kat bu.
Bak. Çocuk beni virüs olarak görüyor. Ben geldiğimden beri suratına öyle maskeler takıyor.
Kaç kat olduğuna bakın.
Baya baya evde korunuyor yani.
Abla dışarıda böyle değil mi? Bakın arkadaşlar. Şu 1. Şu 2. Şu 3, şu 4. Şu da 5.
Evet bakın hala yiyor.
Hala öküz gibi yiyor.
O tabakta kalmasın diye valla sevabına yedim. Şey olmasın diye kuracak bunlar çöpe gidecek.
Sevap işlemeyi çok sever, çok dindardır.
Evet arkadaşlar, bence de. Çünkü her gün babam para harcatıyor ve şerefsiz gibi de yiyor. Her gün babamla
İşte göz. Gerçek karakterini burada şu an ortaya.
senin kafana vuracağım böyle.
Manyak bunlar.
<laughs> Çok mütevazıdır kardeşim.
Bakın. Bundan içmiyor. Bundan içmiyor, neyden içiyor bak.
Cafe Crown içerim ben.
Cafe Crown içiyor ya.
Seçiciyimdir. Nescafe sevmem. Cafe Crown severim.
Al. Bak bu normal Nescafe değil mi arkadaşlar? Gitmiyor. Bak bir de evde 85 çeşit Nescafe var. 85 çeşit Nescafe'yi tek başına kendi içiyor. Bana Nescafe kalmıyor.
Yani.
Bir de sonra
Yani sürekli yiyor, içiyor, kilo almıyor. Biz kilo alıyoruz. Nasıl oluyor anlamadım.
bir de bir sürü şey yiyor, zehirleniyor. Biz de maske takıyoruz.
Ya insanlar beni bok bağlı olarak <laughs> görecek.
Zehirli diye. Bok var.
Yalan. Sadece içtim günde bir kere şu Nescafe. Hiç yani. Tabak artıklarını yiyorum. Hiç sıfır, ilgi sıfır.
İşte çok yediği için su gibi güzelliği var kardeşim. Çok güzel.
Böyle.
Ne güzel lan çenesi var.
Bayağı
Diyorum ki YouTube kanalımıza bir YouTube videosu çekelim diyorum. Hemen saçını <laughs> düzeltti, yaladı böyle.
yani.
İyi geceler arkadaşlar. Bu kadar muhabbet yeter.